Sevgili dinleyenler, Üsküdar Üniversitesi Kurucu Rektörü, Psikiyatrist Profesör Doktor Sayın Nevzat Tarhan telefon hattımızda. Merhaba Sayın Tarhan, hoş geldiniz programımıza.
Teşekkür ederim. İyi yayınlar diliyorum Sıla Hanım. İyi çalışmalar size.
Çok teşekkür ederiz.
İyi Ramazanlar bu arada.
Evet, hayırlı Ramazanlar diliyoruz size. Ramazan ayı içindeyiz. Önemli bir ay. Bize ne kazandırıyor Ramazan ayı?
Tabii Ramazan ayının özelliği tabii Ramazan ayı yani psikolojik açıdan, sosyolojik açıdan ve aynı zamanda mali bir ibadet olması açısından çok psikososyal değeri ve aynı zamanda insanın ruh sağlığına etkisi olan, psikolojik sağlamlığı etkisi olan bir ibadet türü.
Hı hı.
Bu özellikle <clears throat> yani bütün dinlerde hemen hemen bir Ramazan ayı gibi de olmasa yani senenin bazı günlerinde hemen bütün dinlerde ortak bir Ramazan bir oruç ritüeli ve oruç pratiği sık sık vurgulanmıştır. Bunun da son şekli Ramazan ayı şeklinde bir sosyal bir ibadet, mali bir ibadet olarak da aynı zamanda bireysel bir ibadet olarak da bunu İslam dinindeki öğreti çok güzel tanımlamıştır burada.
Evet.
Evet, burada tabii bizim bu nedenle yani Ramazan'ın insanın ruh sağlığına nasıl etkisi var? Olumlu mu etkisi, olumsuz mu etkisi?
Hı hı.
Hep şöyle bir ben bu konuda bir vurgu vardır. Ramazan oruç demek açlık gibi algılanıyor. Bir şey olduğu zaman ben sinirliyim, orucum sinirliyim, yaklaşmayın bana tarzında bir yaklaşım var. Bu çok hatalı bir algı.
Evet.
Yani onu böyle Ramazan konusu oruç ve açlık demek. Oruç bunu konuşurken bunu bu hatalı algıyı düzeltmek istedim ilk başlangıçta, izin verirseniz.
Hı hı.
Evet.
Nasıl algılamalıyız?
Tabii şimdi Ramazan'da oruçluk, açlık oluyor. Fakat bu açlık diğer açlıklardan farklı. Kan şekeri düşüyor, doğru. İnsan geriliyor, doğru.
Hı hı.
Fakat bunu bir insan inanarak yaparsa, bunu bir insanın kendi manevi kazanımı olarak, manevi bir ticaret olarak ve ruh sağlığına olumlu etkisi olan bir durum olarak inanarak yaparsa insan son yıllarda yapılan nörobilim çalışmaları insan beyninin kendi kendini programlayabilme özelliği var.
Hı.
Diğer canlılarda bu kendi kendini programlayabilme özelliği yok. Mesela sabah 4'te kesin kalkacağım diye inanırsa bir insan saat kurmadan kalkar. Ama kalksan da olur, kalkmasan da olur derse kaçırır uçağı mesela.
Evet.
Uçağa gidecekse. Aynı şekilde insan namazın orucuna niyet ettiği zaman ben akşam oruca kadar, iftara kadar hiçbir şey yemeyeceğim diye kendi kendine söz verdiği zaman beyin buna uygun program yapıyor hemen. O programla yani ilk birkaç gün hariç çoğu kimse de ilk birkaç günde hatta kesin inanarak bunu bir ibadet olduğunu, bunun kutsal bir karşılığı olduğunu, manevi bir karşılığı olduğunu inanarak orucu tutarsa beyin böyle durumlarda kan şekeri düşse bile beyindeki o açlık hormonu salgılanmıyor.
Hı.
Salgılanmıyor ve açlık hormonu salgılanmadığı için beyinde kişi o açlık ve sinirlilik krizi ortaya çıkmıyor kan şekeri düştüğü halde. Bununla ilgili. Mide salgısı, mide çünkü şeyi kimyasal salgılamıyor.
Evet.
Midedeki o kazınma durumu olmuyor kişide. Ve çünkü inanarak yapıyor kişi bunu. Yani diyetlerde de böyle zaten kişilere diye bir diyete inanırsa o diyeti uyguluyor bir kere. İnanmazsa uygulayamıyor aynı şekilde.
Hı hı. Hı hı.
Yani açlık diyetine bunun için beyinden başlar derler diyet beslenme uzmanları, diyetisyenler.
Evet.
Burada da kişinin bunu bir ibadet olduğunu inanarak tuttuğu zaman hiç su içmeden, yemek yemeden saatlerce tutabiliyor. Zaten Nobel ödülü alan bir çalışma var Japonların biliyorsunuz. Bu aralıklı oruç tutturarak diyet yapmanın aslında bağırsak hücrelerini ve kemik iliğini alarma geçirdiği, o alarma açlıkla karşılaştığı zaman kendini kan şekerin düştü, açlıktasın diyerek kendi kendini tamir etmeye başladığını, yani ömrünün savunmaya geçerek kendini yenilemeye başladığı tespit ediliyor.
Hı hı.
Otofaji yapıyor. Yani köklükleri, kök hücreleri, DNA'daki hasarı tamir etmeye başlıyor vücut.
Evet. Evet. Evet.
Kök hücre üretiyor midede, beyinde ve midede kök hücre üretiyor. Kök hücreler yeni hücreler ve bu kök hücreler beyinde göçen hücreler. Göçüyorlar. Beyindeki göçtükleri yerlerde yeni networkler oluşturuyorlar. Bağlantılar oluşturuyorlar. Bu Nobel ödülü alan çalışma, bu da açlık duygusunun onun üzerine şimdi aralıklı böyle oruç anlamında uzun süre aç tutan diyetler veriliyor ta ki kişi diyetteki sonuç daha iyi alınsın diye.
Hı hı.
Aslında oruç ibadetinin İnsanın psikolojik, biyolojik doğasına faydası olduğuyla ilgili bir kanıt olarak gözüküyor ve böyle kişiler, inanarak yapan kişiler sinirli olmuyorlar.
Hı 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 hı. Evet.
İnanmadan yapan, hani hatır için yahut da bu işi bir külfet gibi görüp inanan kişiler, onlar sinirli oluyorlar trafikte vesairede. Onun için kendilerini sorgulasınlar böyle durumlarda.
Hı hı.
Yani oruç ibadetini. Çünkü bu sosyal ibadet, yani sosyal bir de baskı var bu konuda, bu ibadetlerde.
Hı hı.
Yani o kişiler yani bunu tutuyorlar ama inanmadan tuttukları için onların sinirli olması beklenir. Onun için kendilerini sorgulasınlar diye vurgulamak istedim.
Evet.
Ve yapılan çalışmalar, oruç tutan kişilerle Ramazan boyunca oruç tutmayan kişi gruplar arasında yapılan çalışmalar var.
Hı hı. Çok haklısınız.
Öz yönetim becerileri gelişiyor şeyde.
Hı.
Ramazan orucu tutanlarda. Öz denetim becerisi de nedir? Kendini kontrol etme, dürtü kontrolü.
Hı hı.
Bu dürtü kontrolü, yani acelecilik, sabırsızlığın imtihan bir nevi acelecilik, sabırsızlığın dayanıklık eğitimi demektir bu.
O anda ihtiyacı olan şeyi ertelemek, açlık duygusuyla baş edebilmek.
Tabii ertelemek, doyum erteleme becerisi.
Hı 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 hı.
Yani bizim hatta şu anda terapilerde bununla ilgili modüller yazıldı. Terapilerde bir insanlara, özellikle gençlere doyum erteleme becerisi çalışıyoruz ve bağımlılık hastalarına, madde kullananlara doyum erteleme becerisi çalışılıyor.
Hı hı.
Eğer doyum erteleme isteklerini, hazlarını erteleme becerisi kazanırsa, beynine bunu öğretirse, o kişi hazza yöneldiği zaman o hazla ilgili ne erteleyebiliyor. Ve ilginç bir yeni bir haber öğrendim bu arada.
Hı.
Geçtiğimiz ay, bir ay önce Davos yapıldı biliyorsunuz.
Evet.
Davos'ta konuşulan konu psikolojik sağlamlık. En çok konuşulan konu.
Hı hı.
Ve yani küresel güven kazanımı nasıl yapılır? İnsanlar arasında güven kaybı var. Yani bu psikolojik sağlamlığın konuşulması, Davos'ta konuşulması, Dünya Ekonomik Forumu Davos.
Hı hı. Evet.
Ekonomiyle dayanıklık, psikolojik sağlamlığın ne ilgisi var diyeceksiniz. Ama bakıyorsunuz insanlar para yönetimi, bütçe yönetimini yapamıyor bu kişiler.
Hı.
Dünyada çok ciddi tüketim çılgınlığına doğru götürdü ve bağımlılığın hızla artmasına sebep oldu bu insanlarda.
Hı hı.
Öz denetim, iç kontrol duygusunun olmaması insanların dış kontrola, başkalarının kontrol etmesi durumunu ortaya çıkarıyor. Her insanın yanına birer polis veremeyeceğimize göre böyle durumlarda insanlar dürtü kontrol eden trafik kazaları artıyor, suçlar artıyor, boşanmalar artıyor, intiharlar artıyor.
Tabii. Hı hı. Hı hı.
Bu istatistik olarak, küresel olarak arttığı için burada sosyal medyanın da çok önemli bir etkisi var tabii. Ya bunu artık Davos küresel bir sorun olarak ele alıp, ekonomik bir sorun olarak ele alıp konuşmaya başladı.
Hı hı.
Bu demek değil ki bu konuları artık daha çok duyacağız.
Ve güven konusunu, yani insanlar arasındaki güven ilişkilerinde bir zayıflama var. İnsanın küresel bir yalnızlaşmaya gidiş var.
Evet.
Bunun sebebinin de güven krizi yaşanıyor insan ilişkilerinde. Yani bunun etkisi var.
İşte bu yüzden bunun farkında olup bunun için önlemler almak gerekiyor, değil mi Sayın Tarhan?
Tabii. Yani işte bunların önce farkına varmak gerekiyor.
Hı hı.
Farkına varmak için de vardıktan sonra da bunu nasıl düzenleriz? Bireysel olarak ne? Mesela önce kendimize nasıl dayanıklı öğretiriz? Yani sabır ve tahammülün eğitimi demektir bu.
Evet.
Doyum dayanıklılık eğitimi. İşte Ramazan orucu aslında biz hem ibadet ediyoruz hem bizi kendi kendimize eğitiyoruz bireysel olarak.
Hı hı.
Duyguları erteleme becerisini kazanıyoruz. Duygularımızı yönetme becerisi kazanıyoruz.
Tabii.
Canımızın istediğini hemen yapmama becerisi kazanıyoruz. Doyum erteleme becerisi. Çünkü insanın aklına bütün canlılar da öyle mesela. Diğer canlılar düşün. Ya, hormonlar canlandığı zaman yani hiç yolun ortasında davranışını yapar. Ama insanda öyle değil.
Hı hı. Hı hı.
Erteleme becerisi gerekiyor. İnsan sosyal bir varlık ve insan böyle durumlarda yani dur, düşün, doğru zamanda doğru yerde yap tarzındaki becerilerini geliştirmesi gerekiyor.
Tabii.
Bunu yapmadığı zaman bir insan yani ilkel canlı seviyesinde kalıyor.
Hı hı.
Yemek, içmek, üremek ve barınmak seviyesinde kalıyor. Yani,
Ve Ramazan ayı bize bunu sağlıyor. Bir de kendini yenileme imkanı sunuyor aslında, değil mi? Bireylere de, ailelere de. Ne diyorsunuz bu konuda?
tabii çok doğru. Mesela hücrelerimizde kendini yenileme imkanı sunduğu gibi aynı zamanda kişiliğimizde de, kişisel gelişimimizde de kendimizi yenileme imkanı sunuyor. Yani bunun için hatta böyle kişilerdeki girişimcilik eğitiminde, yani bir kişinin yenilikçiliği ve girişimcilik eğitiminde bir insana %15 kuralı uygulanıyor.
Hı hı.
%15 kuralında bir kimse yaptığı işin 10 saat çalışıyorsa 1,5 saatini yaptığı iş hakkında düşünsün. Düşündüğü hakkında düşünsün.
Hı hı.
Yaptığı işin nedenleri hakkında düşünsün. Onunla ilgili. Bunu yaptığı zaman dur, düşün, yeniden değerlendir.
Evet.
Yaptığı zaman insan hayatının bir döneminde böyle durumlarda alışkanlık körlüğü var. Yani bir nevi işletme körlüğü iş yerlerinde vardır. İşletmeciler bilir onu. Aynı işi yapa yapa insan hataları normal yapıyor gibi zanneder devam etmeye. Ve bu işletme körlüğünü önlemek için de dur, düşün, yeniden değerlendir metodu uygulanır. Mesela bir iş yerine gittiği zaman oradaki bir CEO genellikle ya da oradaki yönetici Atandığı zaman bir iş yerine oradaki bütün çalışanlara der ki lütfen buraya ben yeni atandım, siz de yeni atanmış gibi iş yerinize bakın.
Hı hı.
Yaptığınız işin doğru mu değil mi? Bir eksik var mı, yanlış mı? Yani her işte duvardaki tablolara kadar yani etraftaki şeyde dur düşün var. Bazı alışkanlıklar insanı yapa yapa yanlış alışkanlıklar devam ettiriyoruz. Bu zaman ve enerji kaybına sebep oluyor.
Evet.
Yani bu da genellikle 21. yüzyıl becerisidir bu yenilikçilik ve girişimcilik.
Hı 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 hı.
Bu becerinin geliştirilmesine katkısı sağlıyor bu tarzdaki.
Hı hı.
Yani insanın kişisel gelişimine.
Hı hı.
Çünkü çok hızlı değişen bir çağda yaşıyoruz ve birçok şeyi hızlı değiştiği için birçok şeyi farkında olmadan birçok yanlışları doğru zannedebiliyoruz.
Evet. Hı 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 hı.
Yani bunu fark edebilmek de bir şey, farkındalık oluşturabilmek de yani kendimize biz kuş bakışı bakabilmek, kendi davranışlarımızı sorgulayabilmek, yani kendimize bir ayna lazım bizim.
Hı hı.
Bunun için Ramazan dönemi bizim duygularımızı eğitip, olumsuz duygularımızı fark edip düzeltebilme, yani kendimizi iyi yönde geliştirebilme açısından insanda kendi iç yolculuğuna, iç keşif yolculuğuna götüren bir ay.
Evet. Hı hı.
Yani ben bu kendini tanımak, kendini geliştirmek, dünyayı değiştirmeye kendinden başlamak gibi yani insanı bir nevi kendi duygularını sorgulayabilmek.
Evet. Evet. Evet.
Mesela Tolstoy'un çok güzel bir münzevi hikayesi vardır.
Hı.
<clears throat> Bir münzeviyle karşılaşıyor Tolstoy bir gün böyle bir yani mağaraya çekilmiş tek başına yaşayan. Ya sen sıkılmıyor musun burada diyor mağarada. Hayır diyor, ben niye sıkılayım ki diyor. Yani diyor, zaten diyor çok meşgulüm diyor.
Hı.
Böyle, yani çok meşgulüm diyor. Mesela ne yapıyorsun diyor. Ben bir tane aslan terbiye ediyorum. Bir tane eşek eğitiyorum. iki kartal eğitiyorum. İki tane tavşan eğitiyorum. Bütün bunlarla uğraşıyorum diyor. Hani gözükmüyor onlar diyor. Hayır diyor. İki tane tavşan ayaklarım diyor. Devamlı gitmek istiyor diyor. İki tane kartal gözlerim diyor.
Evet.
Devamlı her şeye bakmak, saldırmak istiyor diyor. Bir tane aslan var. O da benim nefsim diyor. Devamlı beni hep her şeye saldırmamı istiyor diyor.
Evet.
Bir tane de eşeğim var diyor. O da çok inatçı diyor. Bana hayır diyor. Onları terbiye etmem lazım diyor. Onun için çok meşgulüm diyor.
Müthiş.
Bu nedir aslında?
Hı hı.
Bir o kendine dönme ve kendini yeniden inşa etme ile ilgili bir eğitim.
Hı hı.
Çok güzel bir hikayeleştirilmiş bir hikaye.
Evet.
Yani bunun gibi işte Ramazan böyle bir duyguları eğitmek gerekiyor.
Ramazan'ı bunun için bir fırsat olarak görebiliriz. Peki dinen nasıl yaşanmalı hocam? Nelerden uzak durmak lazım? Nelere yaklaşmak lazım?
Tabii buradaki <clears throat> genellikle yani en önemli şey eline, beline, diline hakim olma kuralı. Bizim Anadolu'da da yerleştirilmiştir bu kuralı.
Hı hı.
Ramazan'da bu üç alanda yani hassasiyet göstermek önemli.
Evet.
Hatta bununla ilgili böyle az ye, az uyu, az konuş kuralı vardır.
Hı hı.
Yani bu da Ramazan'da mesela yemek azaltıyorsunuz. Ne yapıyorsunuz? Lüzumsuz konuşmayı azaltıyorsunuz. Gıybeti, yalanı, kötücül. İçimize kötü parça var, iyi parça var. Her insanda var bu.
Evet.
Yani psikanalitik olarak da kabul edilen bir şey bu.
Tabii ki, evet.
İçimizdeki iyi parçayı büyütürsek iyi yönde geliştiririz. Kötü parçayı büyütürsek kötü yönde geliştiririz hayatımızı.
Hı hı.
Bunun için içimizdeki iyi parçayı büyütebilmek için bir fırsat oluşturuyor. Bu sosyal bir iklim oluşturunca insan bunu tek başına yapmakta zorlanır. Ama Ramazan'da olduğu için ailece bunu yapar.
Hı hı.
Çocuklarla birlikte yapar ve bir şekilde sosyal bir ibadet olduğu için de ve böyle durumlar başkalarını tanıma, başkalarının eksik ihtiyaçlarını görebilme, empati becerisini geliştirebiliyor.
Hı hı.
Merhamet becerisini geliştiriyor insanda. Bu da bu duygular da insan için en önemli sosyal duygular. Bu duyguları geliştirmek için Ramazan insan içimizdeki iyi parçayı, iyi değerleri, hayatımızda iyi yönde geliştirecek değerleri geliştirmek için önemli bir ay ve buna da ayrıca şöyle bir ödül var.
Tabii.
Bir kısa vadeli ödül var insana psikolojik sağlamlık kazandırıyor.
Hı hı.
Uzun vadeli ödül var. Ölüm ötesi bir kazanım sağlıyor insana. Yani ibadet anlamı yüklediği için insan o şeye, yani insanda çünkü acelecilik, sabırsızlık duygusu hemen ve şimdi diyor. Ama aklını devreye sokarsa arkadaş bu hayat geçici.
Hı hı.
Bu biz dünyada sadece misafiriz. Ölümden sonra bir hayat var. Orada hesap verme duygusu var. Orada yani iyi hayatımızdaki iyiler çoksa doğru yaşarsak iyi bir hayat bizi bekliyor. Yanlış yaşarsak kötü bir hayat bizi bekliyor. O halde ben hangi yanlışlarım varsa düzeltmem lazım diye insana yani ciddi bir %15 kuralı, kendini gözden geçirme kuralı için bir fırsat ayı diyebiliriz Ramazan. Ve bunu en güzel de hani geçmiş Ramazanlar denir ya, aslında o geçmiş Ramazan değil.
Hı hı. Evet.
Hepimizin çocukluk dönemindeki o güzel Ramazanlar vardır.
Hı hı.
Hani evde daha az tartışmanın olduğu, daha çok ailenin bir araya geldiği, insanların yüzünün güldüğü, onlar özlüyor insan bilinçaltından özlediği için geçmiş dediği kendi geçmişindeki çocukluk dönemindeki güzel Ramazan hatıraları.
Hı hı. Hı hı. Tabii.
Çünkü Ramazan'da suç %50'den fazla azalıyor. Bakırköy Ruh Siniri Hastanesi'nin yaptığı araştırma var.
Alkoliklerin %50'si Ramazan'da alkolü bırakıyorlar.
Hı.
Alkolün bir ailede olmaması demek, çocukların mutlu olması demek, eşin mutlu olması demek.
Tabii.
Yani bunlar hepsi yani sosyal kazanımlar, yani akıllı siyasetçiler, yöneticiler bu aileleri desteklerler.
Hı hı. Hı hı.
Ta ki insanlar kendilerini içlerindeki çocuğu, içimizdeki çocuğu eğitiyoruz Ramazan'da aslında biz.
Hı hı.
Hepimizin içinde bir çocuk var. Hemen olsun istiyor, çabuk istiyor, aceleci ve psikolojik sağlamlığı olmayan, yani ama o çocukluğu içimizde hep çocuk parça vardır. O çocuğu eğitmek için Ramazan iyi bir dönemdir diyebiliriz özellikle.
Hı hı. Hı hı. Evet.
Evet.
Çok teşekkür ediyoruz efendim bize katıldığınız için.
Rica ederim. Estağfurullah.
Bu arada Amerika Birleşik Devletleri'ndesiniz. Ona rağmen bize vakit ayırdınız.
Evet, evet. Kongredeyiz burada.
Kolaylıkla.
Kongrenin de konusu enteresan, mesela bağımlılık konusunu tartışıyoruz burada.
Hı hı.
Bağımlılık, yani bağımlılık tedavisinde de bu yapılan zarar algısı çalışmaları var.
Hı hı.
Mesela zarar algısı ve sonuç bilinci çalışmaları var. Testleri biz ölçek geliştirdik. Onlardan bahsedilecek. Yani bağımlılıkta yani özellikle kişiye özel tedaviler, farmakogenetik tedaviler, onlardan bahsedilecek.
Hı hı.
Bu bozulan genetiğin bu insanı nasıl düzeltebilirizle ilgili şeyler var, konular konuşulacak. Onlar dolaylı olarak tabii bir konu bir dini ritüel değil ama kavramlar aslında dinimizde de olan kavramları burada insanlara nasıl öğretiriz diye tartışmalar olduğu bir toplantı Los Angeles.
Evet. Evet. Bize de bunların arasında vakit ayırdınız. Çok teşekkür ediyoruz.
Rica ederiz, estağfurullah.
İyi günler diliyoruz size. Hoşça kalın.
İyi yayınlar, rica ederim.